Pratik yüzde hesaplama yöntemini şimdi video olarak da gösterelim yoğun talep üzerine. Önce hesap makinemizi açtık. Bir fiyata yüzde ilave edeceğiz. Örneğin seksen liramız var. Buna yüzde kırk ilave edeceğiz. Yapmamız gereken çarpıya basıp yüzde bölümünü şöyle baz alalım. Bir sabit sayımız olsun. Eklemek için birin üzerine virgülden sonra ekleyeceğimiz miktarı ekliyoruz. Çıkaracağımız zaman birden çıkaracağımız miktarı düşürüp kalan e, küsuratlı sayıyla çıkarıyoruz. Örneğin şimdi seksene yüzde kırk ilave etmek için bir sabit sayımız, birden sonra virgülümüzü atıyoruz, yani sıfırlı rakam, kırkı yazıyoruz. Yani yüzde kırkı ilave etmek için bir nokta kırk ile çarpıyoruz. Gördüğünüz gibi yüz on iki. Normal e, bu yüzle çarpıp kırka bölmek gibi böyle uzun yöntemlerle de yaptığınız takdirde yine aynı rakamı bulacaksınız. Bu en kısa yol. Kağıt üzerinde de bu şekilde çarpıp yapabilirsiniz. Aynı zamanda yüzde çıkartmak için yine seksen liradan yüzde kırk düşeceğiz. Bir sabit sayımızdı. Birden kırk düşersek sıfır nokta altmış kalır. Şu anda bir seksen çarpı, yani yüzde kırk düşeceğiz. sıfır nokta altmış ile çarpacağız. Eşittir diyoruz. kırk sekiz kalıyor. Yani seksen liradan yüzde kırk düştüğümüz zaman kırk sekiz T L'miz kalıyormuş. Bu şekilde çok hızlı şekilde hesaplama yapabilirsiniz.